Hepinize başarılar, ben Süleyman. Bugün şu bahçeyi bir güzelleştirelim dedim. Çiçeklerimiz, bitkilerimizi sulayalım da. Önce şu oğlumuza bir silelim de, çok silmeyelim, gerek yok zaten yeni pislenecek. Yarın öbür gün. Arkadaşlar şu kilidi çıkartmam lazım, zinciri. Çünkü çiziyor yani bisikletin gövdesini ve içim hiç rahat değil. Ya bu arada ben böyle arada bir şey yaparım. Bahçeye böyle temizlik yaparım ben arada.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Neyse bisikleti şimdi şöyle bir... Abi ben bu pedallerden nefret ediyorum ya. Nasıl nefret ediyorum hani böyle hepinizde oluyordur. Abi bak işte. Size anlatacağım şey bu. Bisiklete gün ışıklı sibop taktırdım. Şunu yerine alacağım. Abi düşme ha sakın. Sen düşersen ben de ölerim. Ölersin. Şunu böyle bırakalım. Parla lan. Neyse orası. Sen de parla lan. Ha, ikisi parlıyor işte. Neyse boşverin. Çok şey yaparsak. Toprağımız yaş. Bu kuru, kupkuru bu. Buna biraz su vereceğiz. Kupkuru. Bu şey arkadaşlar, evlerden süs var ya ondan. Biberlerimiz. Bunu ben yetiştirdim ya. Nasıl ama gerçek. Aloe veramız var. Burada biraz daha biberler var. Burada yeni dünya ağacı var. Burada da yeni dünya ağacı var. Nereye sığdıracağız bilmiyorum. Burada da yeni süs var. Neyse biz burada bütün bitkileri sulayalım zaten. Sularız zaten. Arkadaşlar su doldurdum ki şey olsun. Şuraya biraz su dökelim. Yani buralara su dökülmüş zaten, çok suya ihtiyaçları yok da. Şu toprak birazcık su istiyor gibi. Tamam. Yani bunu da iki dalına su gitse anca. Oo bakın arkadaşlar, bu toprak da çok kurumuş. Buna da birazcık su verdik. Domatesimiz zaten ölmüş de neyse biz biraz da su verelim. Oo ses geldi lan. Domatesden tırr diye. Herhalde su içiyor. Bak abi. Şu an bir sürü kuru. Bak burada kuru, bu kuru, bu kuru, bu kuru değil, bu kuru ama. Yani haklısın. Bu arada arkadaşlar bir izleyicimiz bunu bana göndermiş. Teşekkürler. Ellerine sağlık, çok güzel. Sadece boya biraz elime yapışıyor. Ben boya mı elime yapışıyor dedim. Pardon, bulaşıyor. Şöyle su dolduruyoruz. Şu anda gidiyoruz.
Şuraya su vereceğiz. Tamam, aloe vera'ya da şöyle birazcık verelim. Bir de buraya verelim. Full verelim buraya. Çünkü büyük ya. Öbür tarafta şey olacak. Dışarıdaki çocukların sesinden rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın. Ne yapayım, mecbur. Buna da bayağı su verdik. Şimdi bu süsümüze de su verdik. Yani böyle bitkiye su verdik, bitti işimiz. Hadi görüşürüz. Şaka arkadaşlar, ben toprağı da suluyorum. Şurayı mesela, şu ağacın kökünü suluyorum. Burayı suluyorum. Suluyorum işte. Pardon, bilerek oldu. Hadi bu da olsun. Aa. Geldik. Şuraya şöyle bir su dökelim. Bu arada arkadaşlar, daha demin demiştim ya, ben hep bahçeye bakarım. Ona inananlar varsa inanmasınlar. Toprağımız simsiyah. Neden? Pis. Evet arkadaşlar, simsiyah toprak çıktı lan buradan. Çünkü neden? Köz var. Patlıcan vardı, o yüzden. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.